Herkese merhabalar. Hafta içi iddaa bülteni ilk günüyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi Rıdvan Aksu ile birlikte Salı iddaa bülteni değerlendireceğiz. Ama her zamanın aksine lig maçları değil, Dünya Kupası başladı. Dünya Kupası'nda heyecan devam ediyor. Gollü güzel maçlar oluyor. Rıdvan'la birlikte Dünya Kupası öncesinde zaten sizlere hem grupları hem de özel etkinlikleri konuşmuştuk. Şimdi de maçları konuşmaya devam ediyoruz ki Dünya Kupası'nda bugün ev sahibi Brezilya Meksika ile karşı karşıya geliyor. Rıdvan'la bugünkü 3 maçı konuşmadan evvel istersen hafta içi iddaa bülteninde 4 tane tek maç bizleri bekliyor. Onu söyleyelim. Fenerbahçe Galatasaray Beko Basketbol Ligi'nde kazanan şampiyon olacak MBS 1. Real Madrid Barcelona bu kez basketbolda El Clasico final serisi başlıyor. Tek maç ve futbolda Dünya Kupası'nda Uruguay, İngiltere, Kolombiya, Fil dişi maçları tek maç. Yani tam 4 tane tek maç sizleri bekliyor. Rıdvan, bugüne geçelim. Oranlar da sürekli güncellenmeye devam ediyor. Çünkü iddaa erken açıklıyor. Bence bir fırsat bazı maçlar için güzel oranlar yakalanabiliyor ama oranlarda da tabii ki maç günü geldikçe düşmeler yaşanabiliyor ki onlardan bir tanesi ki günün ilk maçı saat 19'da Belçika Cezayir. Biz grupları konuşurken, H grubunu konuşurken Belçika'yı liderliğin en güçlü adayı olarak ilan etmiştik Rıdvan senle beraber. Oran 1.30'du fakat sabah saatlerinde Belçika'nın galibiyeti 1.15'e kadar geriledi. Çok iyi bir kadrosu var Belçika'nın. Çok uzatmayayım. Hata yapacağını düşünmüyorum ben Belçika'nın.
Evet, Belçika'nın oranı 1.15'e düşürüldü. Ya ben bu turnuvada Cezayir'in hani sanki böyle biraz beklentilerin üzerine çıkabilecek bir Afrika ekibi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok zayıf bir takım olarak görülüyor.
Rusya ve Güney Kore'de bu arada hani grubun diğer takımları, evet.
Evet, grubun diğer ekipleri. Cezayir'in kadrosunda gerçekten Feghouli örneğin işte Valencia'nın yıldız oyuncularından birisi. Bentaleb Tottenham'da bu sene çok parlayan bir oyuncu. Belçika milli takımda oynayabileceği konuşuluyordu. Birkaç isim daha var böyle hani gerçekten turnuvada kendini gösterebilecek. Zaten Feghouli'nin oyun tarzı Cezayir'in oyun tarzını da yansıtıyor. Mücadeleci, oyunu bırakmayan 90 dakika boyunca sürekli koşan genç bir ekip. Turnuvanın en genç takımı Cezayir. Tabii turnuvaya Belçika maçıyla başlamaları en büyük şanssızlıkları.
Biraz şanssızlık, evet.
Yani ben Rusya ve Güney Kore'ye daha fazla sorun çıkaracaklarını düşünüyorum. Ben de bu maçta hani ben bunu Cezayir'in genel turnuva performansı açısından söyledim. Yoksa Belçika gibi hani turnuvanın şu anda 5. favorisi falan olan bir takım karşısında şansları gerçekten çok az. Belçika 3 puana alacaktır bu maçta.
Hani Hazard başta olmak üzere birçok önemli yıldız var Belçika'da. İşte Courtois kalede ki Chelsea'ye döneceği söyleniyor. Mourinho onu istiyormuş. Takımda görmek istiyor. Belçika turnuvanın en renkli takımlarından biri olmaya aday. Mevcut kadrosu ve tabii ki her şey sahada belli olacak. Saat 22'de Brezilya Meksika.
Gruba 3 puanla başlayan iki ekip karşı karşıya geliyor ki Brezilya Marcelo'nun kendi kalesine attığı golle 1-0 yenik duruma düştüğü maçı Neymar gözüküyor ama bence Oscar'ın müthiş futboluyla kazanmayı başardı. Çok iyi bir futbol.
Ve hakemin de tabii
Hakem zaten hakemle ilgili ayrı bir video yapmak lazım. Birçok maça çok enteresan etkileri var aslında hakemin verdiği penaltı, vermediği gol vesaire vesaire. İşte Meksika'nın da Kamerun maçında attığı goller verimli.
her maç her maçta bir hakem hatası var yani.
Her maçta bir olay var yani. Her maçta bir olay var.
Sanki Süper Lig'deki hakemlerin kıymetini bilin der gibi.
Der gibi ki işte bu maçta da Cüneyt Çakır <laughs> görev yapıyor.
Cüneyt Çakır yönetiyor.
Cüneyt Hoca'ya da başarılar dileyelim. Bu kadar kötü hakem performansı varken hani bir yarı final belki görme ihtimali yüksek.
Ya tam bu noktada ama Cüneyt Çakır'la ilgili de ufak bir endişem var. Cüneyt Çakır bu tür maçların, bu tür psikolojileri sever.
Var, evet.
Sanki böyle Brezilya'ya kıyak yapılmışken tam ben de bu sefer Brezilya işte ben böyle bir hakemim dercesine bir şey yapar mı diye işin içinde Cüneyt Çakır olunca
Tam tersi, evet. Evet. İnşallah olmaz yani, yapmasın da hani yapılacak bir pozisyon da olmasın.
evet, Avrupa'da zaten farklı yönetiyor. Yani dışarıda farklı yönetiyor Cüneyt Çakır, onu biliyoruz.
Evet. Çok düşük oranlar var Rıdvan ama ben Meksika'nın da hem ofansif futbolu hem de defansı düşünmeyen hızlı oyunuyla skora katkı yapmasını bekliyorum ki Brezilya Hırvatistan maçında karşılıklı golü konuşmuştuk. Videolarımızda ve kuponlarda önermiştik. Oranlara bakıyoruz. Hani 2,5 gol üstünü ben önereceğim. Karşılıklı gol 1.75, 2,5 gol üstü 1.35. Yani oranlar olarak arada farklar var. İki seçeneği de biz aktaralım. Hani ben Meksika'nın gol atmasını düşünmüyorum diyenler var ise, farklı bir Brezilya galibiyeti bekleyenler varsa buna yönelebilir. Yani dünkü Portekiz maçını düşünüp Almanya Portekiz maçında da hani 3.5 üstüne sırf Almanya taşıdı mücadeleyi. Bu maçta düşünenler varsa ben ama Meksika'nın da renkli futboluyla Brezilya karşısında iyi oynamasını bekliyorum.
Evet, şunu söyleyeyim. Bu turnuvada favori bahis 2.5 üstü oldu.
Oldu, evet.
Yani artık insanlar taraf bahsi yapmıyor, 2.5 üstü bahisleri yapıyor.
İki maç alt bitti. Meksika, Kamerun, İran, Nijerya.
Evet.
Diğer maçların hepsi üst bitti şu ana kadar.
Yani herkes üst oynuyor ve bu yüzden de iddiada, yani bu sonuçta sadece Türkiye'de değil, dünyada herkes üst oynuyor. Ve tabii ki oranlar düşüyor. Şimdi bugün Belçika Cezayir'in 2.5 üstü, az önce konuştuğumuz maç 1.60'dan 1.45'e düştü. Bu maçta Meksika, Brezilya Meksika 2.5 üstü.
1.50'deydi, 1.35'e geldi.
Evet, şu an 1.35.
Evet, 1.35'e geldi.
Rusya Güney Kore 2.5 üstü 1.95'ten 1.80'e düştü.
Düştü.
Bütün 2.5 üstü oranları düşüyor.
Aynen öyle.
Ben de bu maçta sana katılıyorum. Ben de gollü bir maç bekliyorum.
Gollü.
Meksika'nın ilk maçta 1-0 bitti ama iki tane golü verilmedi. Bir tanesi de çok net bir goldü. Giovanni Dos Santos çok etkili bir performans ortaya koydu.
Evet.
Meksika'nın futbolda Brezilya'ya bazen ters gelebiliyor. En son olimpiyatlarda da mağlup etmişlerdi finalde. Ben de gollü bir maç bekliyorum.
Güzel ve zevkli bir mücadele olmaya aday Brezilya Meksika. Bu arada grubunda liderlik maçı olacak bu. Diğer grupta Hollanda'nın kazanmasıyla işler karıştı. Şu an kağıt üzerinde Brezilya İspanya ile eşleşecek tabii. İspanya ikinci olursa diye konuşuyoruz ama liderlik için çok ciddi şekilde Hollanda orada avantajı eline geçirdi. Ve son maçı günün Rusya, Güney Kore.
Rusya'nın bence en önemli kozu sağ kenarındaki ismi. Capello gibi çok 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 tecrübeli bir isme kenarda sahip olmaları ve bence bir avantajı da tüm futbolcuları Rusya Ligi'nde oynuyor. Yerel ligde oynuyor. Bu da büyük bir avantaj. Ve grup da bence diğer gruplara baktığımızda daha basit bir grup Rusya için. Daha sert gruplar var çünkü.
Şu an çünkü ikincilik için kağıt üstünde en güçlü rakibi Güney Kore.
Güney Kore ile yendiği takdirde Belçika'nın da hani hesaplara göre konuşuyorum, Cezayir'i yenmesiyle büyük ölçüde önü de açılacak Rusya'nın. 1.85'ti ilk bültene girdiğinde Rusya galibiyeti. Sabah yine oran güncellemelerinde 1.60'a geriledi. Ben Rusya'nın çok mücadele eden, fizik gücü yüksek kadrosuyla Dzagoev önderliğinde kazanmasını bekliyorum Rusya'nın ben. Bir hata yapmasını beklemiyorum.
Evet. Açıkçası bu maçta ters düştük.
Evet.
Ben ya Rusya'ya ben bu turnuvada çok güvenemiyorum.
Sen Güney Kore.
Bunun sebebi de Rusya'nın Euro 2008'de harika performans ortaya koydular. Dzagoev de o kadroda vardı. Yani o kadronun neredeyse tamamen aynısı bu turnuvaya da geliyor. 2000 yani yıllardır aynı turnuvada aynı kadro oyuncular oynuyor. Şimdi bu oyuncuların tabii ki birlikte oynama avantajı, yani bu alışkanlık çok önemli. Dediğim gibi Rusya Ligi'nde çoğu aynı takımlarda oynuyorlar zaten. Hani hepsi aynı takımlarda oynuyorlar. Sonra geliyorlar milli takımda da birlikte oynuyorlar. Bu önemli bir avantaj. Ama bazen de hani bu yaşlanan kadrolarda yıllarca aynı kadro, aynı takım dezavantaj yaratabiliyor. Bunu açıkçası turnuvada göreceğiz. İlk maçta göreceğiz.
İspanya'da gördük, konuşmuştuk zaten.
İspanya'da kesinlikle gördük.
3 jenerasyon artık 4. o jenerasyon 4. büyük turnuvası olmayacağı aşikardı ki zaten onlar 70.
Olmadı şimdi ilk maç.
maçını oynuyor. Hani kadrodaki isimler La Liga, Şampiyonlar Ligi, Kral Kupası, bir de milli takımların eleme maçları 70 küsür maç oldu.
Evet. Yani ben Rusya'nın bu anlamda bir sorun yaşayabileceğini düşünüyorum ama dediğim gibi şimdi turnuvada ilk maçları izlemek, yani izlemeden yorum yapmak biraz daha zor. İlk maçı bir maç bile izlediğimizde takımlar hakkında daha net yorumlar yapabiliyoruz.
Uruguay, Costa Rica'yı, Uruguay <laughs> dünyanın oynadığı oyunlara, seçimlere baktığımızda turnuva öncesinde Uruguay galibiyeti Brezilya galibiyeti Hırvatistan karşısında baş başaydı. Uruguay müthiş bir
Ve yaptı. Ve Costa Rica'nın böyle futbolunu kim beklerdi?
hani Uruguay İran-Nijerya maçını da işin içine katacağım. En kötü futbolu izledik şu an turnuvada izlediğimiz maçlar arasında.
Olabilir.
Güney Kore puan alır beklentisi.
Evet. Ya ben beraberlik bekliyorum bu maçta.
Beraber Güney Kore puan alabilir diyorsun.
Evet.
Pekala. Günün son maçı budur. Gece 1'de oynanacak Rusya Güney Kore mücadelesi. 3 maçı Rıdvan'la beraber konuştuk. Çok keyifli bir hafta içi iddaa bülteni bizleri bekliyor. Basketbolda 2, futbolda 2, toplamda 4 tek maç nesine.com'da. Umarım güzel bir hafta içi iddaa bültenini geride bırakırsınız. Ufak bir hatırlatma. Eğer tek maçlarda güvendiğiniz bir tercih varsa ikili kuponlar yapılabiliyor. MBS 3, MBS 4 olması diğer maçın fark etmez. Bu hatırlatmayı da özellikle yapmış olalım. Herkese kuponlarında bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.